Bu ülkede yumurta yemek kesinlikle yasaktı. Yumurta yemek ölümle cezalandırılıyordu. Ama bazı insanlar gizlice yumurta yiyordu. Otel sahibi kadın hızla yumurta pişirip herkese yediriyordu. Ancak müşteriler çok fazla gürültü yapıyordu. Sonra otel sahibi herkesi sakinleştirdi ve "Sessiz olun, yoksa kukutku gelecek" dedi. Herkes sessizleşti. Ama sonra kız korktu. Kapı zili çaldı ve büyük pençeli bir horoz içeri girdi. Yumurta kabuklarına baktı. Herkes korktu ve sessizleşti. Herkes ağzını sildi. Horoz çok sinirlenmişti. Bu ülkede sadece horozlar hüküm sürüyordu. Bu horozlar her yerde dolaşıp kimsenin yumurta yiyip yemediğini denetliyorlardı. Otel sahibi kadın çok korktu. Horozlar herkesin kuralı çiğnediği için ölümle cezalandırılacağını söyledi. Bunun üzerine yaşlı bir adamın vücudu şiddetle titremeye başladı. Ama yaşlı adam açlığa daha fazla dayanamayarak hızla yarım yumurtasını yemeye başladı. Onu gören herkes hızla yumurtalarını bitirmeye başladı. Birçok insan çiğ yumurta bile yiyordu. Fakat horoz öfkeyle kudurdu. Burada çok sayıda yumurta yapıldığını gördü. Kız korkuyla geri çekildi. Ama sonra kız gözlerini açtı ve her şeyin yolunda olduğunu gördü. Çünkü horoz henüz annesi için gelmemişti.